Merhaba ah cici kız. Diğer videomu izlediniz mi? Bu sandığın nereden geldiğini o zaman biliyorsunuz. Peki içinde ne olduğunu bulabildiniz mi? Ama bu kişiler kesin biliyordur. Bunların hepsi sabun yapmak için. Cici kızlar, ne bekliyoruz? Hadi sabun yapmaya başlayalım. Önce yapacağımız şekli belirlememiz lazım. Ve şimdi onu seçeceğiz. Hmm, çiçek mi? Kabuk mu? Ya da kalp mi? Ben çiçeği ve kalbi beğendim. Bu tüpün içine bu kapağı kapatıyoruz. Bir dakika, olmadı. Oldu. Daha sonra renklerimizi seçiyoruz. Hangi rengi seçsem? Ben bütün renkleri istiyorum. Ama ilk önce pembe olsun. Şimdi güzelce yayıyoruz. İkinci kat sarı olsun. Tamam. Sarıdan sonra da mor. Ay, pembeyi çok beğendim. Yine pembe yapacağım. <laughs> Oldu. Birazcık da basalım. Şimdi bir kap alıyoruz. Ve ılık bir su bardağındaki suyu boşaltıyoruz. Ve sonra da bununla bastırıyoruz. Şimdi başka bir tabağa burayı bastırarak sabunu çıkartmaya çalışıyoruz. Bu tüpü çeviriyoruz ve sonra böyle ve kapağı çıkarıyoruz.
Şimdi yine bu tarafıyla sabunu dikkatlice sokuyoruz. Sabunun bitti, bittiği yere kadar. Sonra hop çıkartıyoruz ve dikkatlice buradan itiyoruz. İşte sabunumuz hazır. Çok güzel görünüyor. Bir daha yapalım mı? Şimdi sıra çiçekte. Bu sefer farklı yapalım. Renkleri karıştıralım. Şimdi karıştırıyoruz. Karışımlarımız hazır. İki sabunumuz da hazır. Ama şöyle bir şey var ki on iki saat beklememiz lazım. Sabunlarımız hazır. Bu sabunları ben Drakulara yaptım. Şimdi onları güzelce paketleyelim.
Paketledik. Şimdi de çıkartmamızı yapıştırıyoruz. İkinciyi de aynı şekilde yapıyoruz. Çıkartmamızı da yapıştıralım. İşte böyle. Drakulara'mız için güzel hediyemiz hazır. Benim hazine sandığımı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bay bay.